Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar uzun boylu futbolcu arkadaşlar challenge yapacağız. Evet arkadaşlar, kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hemen arkadaşlar rakibimiz gelsin. Başlayacağız. Evet, rakibimiz 3028 gücünde. Elimizden geleni yapacağız. İnşallah kazanırız. Rakibimizin kadrosu sağlam. Biz de elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Hazır verdik bakalım. Evet. Hadi bakalım. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Challenge'ımızı başarmak istiyoruz. Evet arkadaşlar, challenge fikrinizi arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Hemen başlayalım. Griezmann, Wilshere, Torreira, Kerem, Griezmann, alabilecek miyiz? Hadi. Hadi oğlum. İyi bastık Griezmann. Griezmann, kaleci. Korner. Dakika 4. Güzel. Griezmann'la güzel geldik ama kaleciye geçemedik. Korner bizim. Şimdi Trent. Güzel bir korner gol getirir. Hadi Trent. Güzel bir orta. Çok güzel. Aa, orada anlaşmazlık oldu. Hadi be Messi. Torreira. Elliot. Griezmann. Antoine Griezmann. 1-0 öndeyiz. Dakika 8 Griezmann. Bravo Griezmann. 1-0. Harry Kane. Merino. Şimdi Messi'ye bak. Keserimiz Messi. Kane. Elliot. Bravo oğlum. Şimdi Wilshere. Torreira. Griezmann. Wilshere. Griezmann verdi pası. Kerem. Aşağıya verecek Cengiz. Önder ama offside. Yani, gol mü? Gol mü arkadaşlar bilemedim. Hakem golü verdi. Güzel. Kendi kalesine atmış rakip. Ben bir arkadaşlar şey sandım. Offside sandım. Hakem golü verdi Allah'tan. Tamam. Sergio Ramos. Messi'ye bak. Sergio Ramos. Merino. Şimdi Pedri. Messi, Ramos.
Şimdi keser miyiz? Ferdi. Ferdi rakip iyi basıyor. Ferdi oradan çok güzel pas gönderdi. Şimdi Wilshere. Griezmann. Aradan Elliot yetişemedi. Courtois. Cengiz alır mısın oğlum? Hadi Cengiz. Bravo. Torreira. Çok güzel Griezmann. Wilshere. Cengiz. Bir daha. Griezmann'a doğru ama. Martial kesti. Lisandro Martinez. Torreira. Harvey Elliott. Griezmann. Cengo. Griezmann'a doğru. Sergio Ramos. Hata yapar mı? Yapar gibi. Şimdi uzun oynadık. Griezmann. Courtois. Ah be Griezmann. Ayakla vursan belki gol olacaktı. Elliot çok güzel kesti. Şimdi Torreira. Harvey Elliott. Griezmann. Şimdi bir daha. Griezmann. Vur oğlum. Ah, vuramadık. Hadi be. Merino. Maddison. Rakip geri oynadı. Masyama. Rodri. Çok iyi Griezmann. Verdin aşağı. Wilshere. Vurabilecek mi? Şimdi Ferdi. Messi'ye karşı Harry Kane. Şimdi Ramos. Torreira. Griezmann çekemedi. Çok güzel bir şey bastı. Şimdi Griezmann. Olmadı. Geri oynadık. Vur oğlum, Elliot'a almadı ya. Defansı geçemedik. Neymar. Harry Kane. Lisandro. Griezmann. Hadi oğlum. Vurabilseydik var ya. Wilshere. Geçer mi De Ligt? Yılmaz Rodri. Hoca ilk yarı bitirecek mi? Kerem ve İlker bitti. Güzel. İlk yarı 2-0 öndeyiz arkadaşlar. Evet. Bakalım ikinci yarı neler olacak. İlk yarı bayağı üstünlüğümüz var. İkinci yarıda inşallah üstünlüğümüzü koruyarak maçı kazanmak istiyoruz. Haydi hocam. Harry Kane. Harry Kane. Başlayacak mı? <clears throat> Evet. Merino. De Ligt. Şimdi Sergio Ramos. Rodri. Çok güzel Elliot. Harvey Elliott. Torreira. Griezmann. Elliot. Çok güzel oynadı. Cengiz. Çekemedi topu. Şimdi Neymar.
Çok güzel bastı Kerem. Griezmann. Cengiz. Cengiz. Cengiz ve gol. Cengiz Ünder 3-0. Bravo Cengiz. Cengiz attı 3-0. Dakika 54. Harry Kane. Merino. Şimdi Lisandro. Torreira. Şimdi Rodri. Çok güzel. Elliot. Griezmann. Hadi oğlum. Griezmann bastı. Şimdi Kerem. Griezmann'ı gördü. Griezmann hızlı bir oyuncu ama serbest vuruş. Dakika 59. Güzel bir yer. Bakalım. Deneyeceğiz şansımızı. Free kick. Kim kullanıyor? Trent. Güzel kullanır. Trent. Alexander Arnold. Barajı geçemedik. Trent. Bir daha. Trent. Korner. Dakika 59. Kornerimizi aldık. Şimdi Trent. Arka direğe. Güzel bir korner ama kötü gitti. Courtois. De Ligt. Çok güzel hata. Griezmann. Griezmann. Sakince oynadı. Lucas Torreira. Olmadı. Alabilir miyiz? Alırız. Hadi oğlum. Ah be. Defans dikkatli. Ferdi. Çok güzel. Şimdi Griezmann. Kerem. Koşu yetişemedi. Rakip pasla oynamıyor. Neymar. Harry Kane. Merino. Tehlikeli geliyor. Hocam tutun. Uzaklardan bir deneme dışarı. Merino. Dakika 69. Tamam hocam. Muslera. Kale vuruşunu kullanacak. Şimdi Muslera. Griezmann indirirsin oğlum. Bravo. Bir şehir. Tekli bıraktı Cengiz. Oynadı Griezmann'a. Griezmann döner. Griezmann topu koruyamadı. Neyse. Trent. Elliot. Şimdi Griezmann ama veremedi. Şimdi verdi. Griezmann. Griezmann döndü. Ne oldu hocam? Dakika 74. Hoca offside dedi. Evet, hakem offside'ı verdi. Griezmann offside'de. Courtois. Sergio Ramos. Rodri. Barella. Neymar. Harry Kane. Şimdi çok güzel. Bir şehir. Çok güzel oynadı Cengiz. Matias de Ligt. Trent alır mısın oğlum? Çok iyi basıyoruz hocam. Çok iyi basıyoruz.
Ah. Hadi oğlum. Çok güzel oynadık Kerem hızıyla. O top alır diye düşünüyorum ama. Taç. Dakika 87. Evet, Hatsue. Şimdi Neymar. Cengiz çok güzel aldı. Geçti Griezmann'a. Griezmann Trent'e. Trent. Bir daha Griezmann. Çok güzel paslaşıyoruz. Trent. Trent'ten Elliott'a doğru. Sergio Ramos orayı kesti. Kutta'ya döndü rakip. Sergio Ramos. Hacı artı 5 dedi. Al. Elliott geç kaldı. Biraz daha erken olsaydı vururduk. Lisandro. Torreira. 96 3'teyiz. Son 2 dakika. Neymar. Çok güzel ve maç bitti. Evet arkadaşlar. 3-0 kazandık. Ve challenge'ımız başardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Challenge fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.